Rahmanirrahim. Evet, devam ediyoruz tefsire. Biz ve kâne min fesadihim fil ardı heycul hurubi vel fiteni bi muhada'atil müslimin ve mumalaetil kuffari aleyhim bi ifşail esrari ileyhim. Evet, demek ki onların fesatlarından birisi de efendim, savaşları tahrik etmek, efendim, insanları efendim, birbirine efendim, düşürmek. İşte biz dedik bu müteaddi olan hacedendir. Hace demek ki hem müteaddi geliyor hem lazımi geliyor. İşte lazımi masları hiyaçtır. Müteaddiye gelen mesela masları da heyçtir. Heycül hurubi yani teyyicül hurubi. Efendim bir muhadaatil müslimin ve mumalaetil kuffar yani. Demek kafirlerin efendim yardımıyla ya efendim hem Müslümanların efendim aldatmasıyla efendim hem de ve mumalaetil kuffari aleyhim onların üzerine efendim kafirlere yardım etmeleriyle ne ile bir ifşail esrari ileyhim onların sırlarını, Müslümanların sırlarını onlara ifşa etmekle. Fe inne zâlike işte bu yuaddi ila fesadi ma fil ardı. Bu fesat da burada ifsad manasındadır yani. Efendim bozmak yani. Efendim demek ki fesad burada müteaddi fiilin yani efsede fiilin efendim maslarıdır. Ama efendim Kunevi ne diyor? Bi hasbi zevaidi yani. Yani zaitlerin hasbiyle yani. Demek ki o ifsad mesela fesad olmuş, hazıf edilmiş. Aha, veyahut da mesela burada fesadet çünkü müteaddi manasına da gelir yani. Maksat ifsad manasındadır bu. Yeryüzündeki efendim nizamı ifsat, bozmak, bozmaya sirayet eder. Efendim o ma fil erdi, o mayı beyan ediyor. Mine beyaniye yani minen nasi insanlardan efendim ve devabi yani yeryüzündeki olan efendim hayvanlardan efendim vel harsi mesela ekinlerden işte yeryüzünde bunları mesela efendim ifsad ediyor. Bozuyor. Efendim Fe innel ihlale bişşerâ'i, çünkü ondan sonra minhu tabi bu fesattan mesela izharul maasi vel ihanetu biddini. Efendim fe innel ihlale bişşerâ'i, şeriatı Allah Celle Celaluhu'nun kanununu ihlal etmek vel i'rada anha, şeriatından mesela iraz etmek, yüz çevirmek, mimma o şeyden ki yucibul herce vel merce, efendim karışıklığı, efendim hercu merci, efendim kitalı, karışıklığı efendim muciptir. Karışıklığa muciptir. Yani Allah'ın mesela efendim şeriatını efendim ihlal eden, kanununu ihlal eden elbette yani bu gibi efendim karışıklıklara, efendim hercu merce, efendim yani herc merc bimanel ittirabi. Efendim yani demek ki efendim ittirab yani efendim çalkalanma. Efendim yeryüzünde efendim bir çalkalanma olur. Efendim can güvenliği olmaz, mal güvenliği olmaz. Efendim her şey yani efendim çalkalanır gider. Efendim yani fesat girer onun içine yani efendim. Efendim ve izâ terekku temessuke bişşerâi, demek ki Allah'ın kanununa temessükü terk ederse, kanununa tutunmazsa ve her şey kendi, herkes mesela kendi heva hevesine uyarsa işte vaka'al hercu vel mercu vel ittirabu yani. Ve vaka'al fesadu fil ardı yani. Çalkalanma olur, fesad olur yeryüzünde. Efendim herhangi bir efendim huzur kalmaz yani. Efendim. Aha, ve yuhillu ihlal eder bi nizamil alemi tabi. Alemin nizamını efendim ihlal eder. Efendim, yani büyük ve feyaka'u fesadun azimun fil ardı yani. Efendim, işte hali hazır efendim bakıyoruz Allah Allah yeryüzünde efendim bir can güvenliği kalmamış, ne kimse canından ne malından ne efendim namusundan efendim yani huzur içinde değillerdir. Efendim, çalkantı vardır dünyada. Efendim, Türkiye'mizde de tabii efendim bakıyoruz yani İlahi kanuna göre hareket etmeyen, Allah'ın mesela efendim emirlerine itaat edip yasaklarından sakınmayan insanlar, onlar da tabi yeryüzünde efendim fesatlığı yayıyorlar yani. Nizam-ı alemi bozuyorlar. Efendim, vel kailu, efendim kail kimdir? Allahu Teala, Allah Teala'dır. Ev Resulü ev ba'dul müminin. Efendim yani onlara mesela ne deniliyor efendim? Ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil ardı. Kail kimdir? Söyleyen Allah'tır Celle Celaluhu. Efendim veya Resulullah'tır veyahut da ba'dül müminindir yani. İşte Resulullah ba'dül müminin, müminlerin bazısı mesela onlara mesela şifahan, eğer onları biz ele alırsak demek ki Allah Celle Celaluhu onların efendim sözünü nakil ediyor yani. Efendim, kalu efendim ha ev ba'dül müminin. Ve bizzat mesela efendim haşiye diyor ve kullu zalike muhtemelun yani. Efendim, aha. Evet yani demek ki hepsi de mesela bu şeyler muhtemeldir. Çünkü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlara şifahan söylüyor yani. Tebliğ ediyor. Efendim, nasihat ediyor yani. Ama onlar nasıl cevap veriyor? İşte efendim onların cevabı bu. Kalu innema nahnu muslihun. Evet. Ev ba'dül mümin. Ve karal Kisai ve Hişam qile bi işmamil dammi yani. Zammın işmamiyle. Kıyle yani demek ki öyle bir efendim yani zammayı demek ki şey zamanın efendim şeysini yani zammayı hissettirecek şekilde okuyor yani. O kuralların yani efendim okuyuşudur. Efendim kalu innema nahnu muslihun. Efendim ne demişler? Efendim biz ancak muslihleriz yani. Halbuki salah sahibi değildir. Cevabun liiza ve izâ qîle lehum lâ tufsidû fil ardı, yeryüzünde fesatlığı çıkarmayın denildiği zaman onlar biz müslihiz bir kere yani. Demek ki sanki yani salah sahibi olmuşsa milleti bu sefer yani kemale ermişler, bu sefer ikmal ediyor insanları. Kemale erdiriyor sanki. Efendim, innema nahnu muslihun. Efendim.
Cevab-ı niza ve raddun linnasihi. Yani nasihı, nasihat edeni reddediyor. Ala sebil mübalağati, mübalağa sebil yolu ile. Efendim, yani innema ancak efendim nahnu muslihun yani. Ancak biz muslihuz. Yani demek ki yani burada efendim bir kasır vardır. İşte onu anlatacak. Aha, yani ne diyor o mana? Mana nedir yani? Ala sebil mübalağati ne demektir? Yani abartılı bir şekilde yani reddediyor nasihı, nasihat edeni ve diyor ki efendim fe inne şanena vel ma'na ennehu la yasihu muhatabetuna bizalike. Bir kere yani bununla mesela bize hitap etmek caiz değildir, sahih değil, doğru değildir. Fe inne şanena, çünkü bizim şanimiz, durumumuz leyse illel islah, ancak islahtır. Biz mesela her şeyi ıslah ediyoruz. Ve enne halena, bizim halimiz mütemahhidatun an şevaibil fesadi. Bir kere halimiz yani mütemahhittir, yani halistir an şevaibil fesadi. Fesadın şaibelerinden bir kere efendim biz uzağız yani halimiz. Efendim biz tertemiziz fesattan yani. Neden acaba böyle mübalağadır? لِأَنَّ اِنَّمَا تُفِيدُ. Çünkü innema burada tufidu ifade ediyor. Kasre ma dahalet aleyhi. Yani dahil olduğu şeyin kasrını. Yani bak burada innema nahnu muslihun. Yani biz ancak ıslahın üzerindeyiz. Yani demek ki bizim mesela yani evet biz şeyin üzerinde değil, fesadın üzerinde değildir. Bu mesela efendim nahnu demek ki biz yani. Değil mi? Kasır ediliyor ıslah üzere. Başka yani durumumuz yok. Ancak efendim durumumuz ıslahtan ibarettir yani. Onun için mesela innema neyin üzerine dahil olursa onu kasır ediyor yani. Efendim hasır kasır yani onda hapis ediyor yani. Mesela eğer mesela efendim mevsufun üzerine dahil olursa demek ki mevsuf sıfatın üzerinde kasır oluyor. Sıfat nedir burada? Muslihun. Mevsuf burada nahnu, yani biz bununla mevsufuz demek ki. Vasıflandırılmışız. Fesadla vasıflandırılmış değil. Mesela innema Zeydun muntalikun. Zeyd ancak muntalık halindedir, yani vasfındadır. Başka bir vasfı yok. Efendim, gidici vasfındadır. Vasfı üzerinde hasır edilmiş, hapsedilmiş. Eğer mesela sıfatın üzerine olursa Burada da zaten innema nahnu muslihun yani. Ancak biz mesela ıslah üzerindeyiz. Yani başka bir şeyimiz yok. Bir efendim vasfımız yok. Vasfımız bu ıslahtır diyor. Efendim mesela sıfatın üzerine dahil olursa o zaman sıfatın kasrı oluyor mevsufun üzerine. Mesela innema yantaliku Zeydun dediğin zaman ancak Zeyd mesela efendim gidicidir yani. Efendim işte bu yantaliku mesela gidiyor. Evet Zeydun yani ancak Zeyd mesela gidiyor yani ancak efendim bu vasıf efendim onun üzerinde efendim kasır ediliyor yani. Başka vasıf onun üzerinde değil demektir. Yani onun vasfı efendim bu sefer onun üzerinde kasır ediliyor, hapsediliyor. O vasıf da mesela intilaktır yani. Demek ki efendim, gitmektir yani. Zahab, intilak zahab manasında. Gitmek manasında. Demek ki sıfatın üzerine olursa sıfat mevsufun üzerinde kasır ediliyor. Mevsufun üzerine olursa efendim mevsuf da efendim sıfatın üzerine kasır ediliyor. İşte burada innema nahnu ancak biz muslihune. İslah üzerindeyiz. Başka efendim bir şeyimiz yok. Efendim, fesattan tamamen efendim halisiz. Evet, innema tufidu kasra ma o şeyi kasır dahale dahil oluyor aleyhi onun üzerine. Ala ma ba'dehu ma ba'dı üzerine kasır ediliyor. Ma ba'dı ondan sonraki gelen ki muslihundur yani. Mislu innema zeydun muntalikun. Ancak Zeyd muntalıktır. Yani intilak üzerindedir. Efendim, ve innema yentaliku zeydun bak. Bak bu innema zeydun muntalikun bu mevsuf üzerine dahil olmuş. Zeyd mevsuftur, vasıflandırılmıştır, muntalikun. Evet, onun üzerine efendim kasır edilmiş, hapsedilmiş. Ve innema yantaliku zeydun dersen bu sefer sıfat yani intilak mevsufun üzerine kasır edilmiştir. İntilak ancak Zeyd'in üzerindedir. Yani vasıf. Vasıf bu sefer onun üzerinde efendim kasır edilmiştir. Ancak o demek ki gidicidir. Ve innema kalu zalike niçin öyle dediler? لِأَنَّهُمْ tasavvaru el fesade bi sureti salahi. Çünkü onlar mesela onların efendim hisleri dumura uğradığı için efendim tasavvur etmiştir el fesade fesadı bir sureti salahi yani salah suretinde görüyorlar, tasavvur ediyorlar. Çünkü efendim onlarda o efendim şey kalmamış yani. Efendim yani O his kalmamış yani. Yani onun için demek ki efendim, öyle efendim fesadı efendim salah olarak kabul ediyor. Efendim, yani lima fi kulubihim bakın minel marad. Kema kâle Allahu Teala efemen zuyyine lehu su'u amelihi fera'ahu hasenan. Efendim, işte bu.